Merhaba arkadaşlar. 2020 YKS öncesi genel bir değerlendirmede bulunacağız arkadaşlar. Hem konu özetli şeklinde düşünebiliriz. Bazı örnek sorular eklendi. Bakalım. Mesela takvim bilimiyle ilgili hem TYT hem AYT formatında daha çok arkadaşlar AYT formatı ağırlıklıdır. Mesela Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimler. Bunların kronolojik sıralaması 12 hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, Celali takvim, Rumi takvim ve Miladi takvim şeklinde kronolojik olarak Türklerin tarih boyunca kullandığı takvimler bu şekildedir. Bir de bu takvimlerin neye dayalı yapıldığının da belki karşımıza çıkabilir. Bir tek Hicri takvim ay esaslıdır. Diğerleri hepsi güneş esaslı takvimlerdendir. Tabi bunu hangi dönemlerde kullanılmış ona da vakıf olmak gerekiyor. 12 hayvanlı Türk takvimi daha çok İslamiyet öncesi döneme rastlanır. Türklerin İslamiyet'i tanıması, İslamiyet'le tanışmaları, İslam dinini seçmelerinden sonraki dönemlerde de Hicri takvim kullanılmış. Bunu da biz İslam dönemi, Türk İslam Devletleri dönemlerinde de kullanılmıştır diye belirtebiliriz. Celali takvim de Ömer Hayyam ve ekibi tarafından oluşturulmuş. Selçuklular döneminde kullanılmıştır. Rumi takvim de Osmanlı Devleti'nde Avrupa ile ilişkiler, işte ekonomik ilişkiler için ekonomik ve mali alanda kullanılmıştır arkadaşlar Rumi takvim. Aynı zamanda da Hicri takvimi de günlük hayatta kullanmışlardır. 1 Ocak 1926'dan itibaren de miladi takvimi kullanıyoruz. Bunu da Cumhuriyet dönemi diye belirtebiliriz. Tarih öncesi devirler, tarihi devirler. Bazen tarih öncesi çağlar, tarih öncesi dönemler, tarihi çağlar gibi isimlendirmeler karşımıza çıkabilir. Burada bir tüyo olarak şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Tarih öncesi devirler ile ilgili bir şey gördüğümüz zaman unutmayın. Kesinlikle yazı yoktur arkadaşlar. Tarihi devirler ile tarih öncesi devirlerin arasını en keskin bir şekilde yazı böler arkadaşlar. Yazının icat edilmesinden sonraki dönemlerde de tarihi devirler, tarihi çağlar diye isim verilebilir arkadaşlar. Burada da şunu diyeceğiz. Kesinlikle yazı vardır diyeceğiz. Yani bu kendiliğinden zihnimize oturması gerekiyor. Bir kural gibi düşünebiliriz.
Evet, bazı medeniyetler var. Bu medeniyetlere özgü bir takım özellikler var. Mesela Hindistan dendiği zaman kast sistemi aklımıza gelir. Toplumdaki gruplaşma, sınıflaşma, toplumda ayrılıkçı hareketler şeklinde düşünebiliriz. Kast sisteminde arkadaşlar kültürel bir birlik olmaz. Bir ülkede kast sistemi varsa kültürel yönde bir birliktelik olmaz. Uzun süreli olmaz o devletler. Milli değerler yönüyle birlik kurulamaz. Dinsel yönde de birliktelik sağlanamaz. Siyasal yönde de birliktelik sağlanamaz. Sağlansa bile uzun süreli olmaz arkadaşlar. Evet, Çin medeniyetinde bizim böyle çok dikkate değer kısımlar nelerdir dersek, kağıt, matbaa, mürekkep. Zaten bunlar kültürel alanda bunlar birbirini destekleyen gelişmelerdir. Kağıt, matbaa, mürekkep Çinliler tarafından icat edilmiştir. Barut, pusula bunlar da aynı şekilde Çin medeniyetinin dünya medeniyetine katkılarındandır. Mısır medeniyetine şöyle bir ana başlıklar üzerinden değinecek olursak, hieroglif dediğimiz resim yazısını icat etmişlerdi. Papirüsleri icat etmişler. Güneş esaslı takvimin temelini oluşturmuş. Yani günümüzdeki miladi takvimin temelini oluşturmuştur diyebiliriz. Aritmetik ve geometri şekilleri matematik alanında ilerlediklerinin göstergesidir. Piramitler ve mumyalama sanatı, bu da eczacılık, tıp gibi, anatomi gibi alanlarda geliştiklerinin göstergesidir diyebiliriz. Evet, bir sözel AYT kısmı için değinebileceğimiz kısımlar neler? Şöyle bir bakacak olursak birkaç madde sıraladık, birkaç madde yerleştirdik. Haçlı seferlerinin öncüsü olan tarikat. Bu tarikat Cluny tarikatıydı. Orta Asya'nın en eski kültürü. Evet, Orta Asya'nın en eski kültürü olarak Anav kültürü diyebiliriz. Türklerin en eski kültürü, yani Orta Asya'daki Türklerin, zaten Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır diyoruz. Türklerin en eski kültürü de Afanasyevo kültürüdür. Orta Asya'da en geniş alana yayılan kültür soruluyor. Bu da Andronova kültürüdür diyebiliriz. Bunun dışında ne demişiz? İşte Atilla'nın Batı Roma'ya seferleri. Batı Roma'ya derken Galya, İtalya'ya seferler yapılmış. Atilla malum Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemini geçirdiği kişidir. Atilla'nın Doğu Roma seferlerinde ise Margus Anlaşması imzalanmış ve Anatolias Anlaşmaları imzalanmıştır. Doğu Roma dediğimiz güç Bizans'tır arkadaşlar. Bunun dışında Türk devletlerinde oluşan birimler diyeceğiz. Yani toplumu oluşturan bir yapı küçükten büyüğe doğru sıralanma şeklinde işte aile, ailelerin birleşmesiyle uruk, uruktan sonra da boy, sülaleler, daha sonra işte bütün sülalelerin birleşmesiyle bir millet dediğimiz bir olgu oluşuyor. Ve bundan sonra da biz buna il veya devlet diye isim veriyoruz arkadaşlar. Evet, İslam tarihi kısmına bakacak olursak arkadaşlar, TYT'de banko bir soru, işte AYT kısmında AYT sosyal 1, sosyal 2 kısımlarında da birer tane şeklinde karşımıza sorular gelmekte. İslamiyet öncesi siyasi dini birlik yoktu. Yani herhangi bir siyasi birlik yoktu. Arap Yarımadası'nın özellikle kastediyoruz. İslamiyet'in ortaya çıktığı bölge. Siyasi bir birlik söz konusu değildi. Dini bir birlik de söz konusu değildi ama kültürel birlik söz konusuydu. Nedir bu kültürel birlik? İşte ilan edilen belli başlı <clears throat> haram aylar bulunuyor ve bu aylarda kan dökmek yasaklanmıştı. Barış ortamı vardır diyebiliriz biz buna. Şiir yarışmalarının düzenlenmesi gibi gelişmeler vardı arkadaşlar. Bunlar da kültürel birlik olduğuna kanıttır diyebiliriz. İslam tarihini Hazreti Muhammed dönemi, 4 halife dönemi, Emeviler dönemi, Abbasiler dönemi şeklinde gruplandırabiliriz. Hazreti Muhammed döneminden 4 halifenin ilk üçü, yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman dönemlerine kadar başkent Medine olarak kalmıştır. İslam dünyasındaki ilk ayrılıklar da Hazreti Ali döneminde yaşanıyor ve bu ayrılıklar neticesinde de devlet otoritesini daha da güvence altına alabilmek için kendi taraftarlarının yoğun olduğu bölgelere başkentler taşınmış. Hazreti Ali döneminde İran, Kufe şehri İslam dünyasının başkenti oluyor. Daha sonraki dönemde de Hazreti Ali'nin vefatından sonra Şam valisi Muaviye Şam'da halifeliğini ilan ediyor ve Emeviler dönemi diyoruz. Bu dönemden sonra ise halifelik saltanata dönüşüyor. Şuraya da not alalım. Saltanata dönüşüyor. Öncesinde nasıl bir uygulama vardı? Dört halife döneminde bu halifeler belli bir seçim yöntemiyle seçiliyorlardı. Bu da dört halife döneminin diğer bir ismi de Cumhuriyet dönemi diye isimlendirilmiştir tarihçiler tarafından. Emeviler dönemine yönelik bu şekilde bir kısa bir bilgi verelim. Ardından Abbasiler dönemi, Emeviler yıkıldıktan sonra Abbasiler İran Bağdat şehrinde başkent olarak Abbasiler dönemi yaşanıyor. Evet, dört halife dönemine bakacak olursak Hazreti Ebu Bekir döneminde genellikle işte yalancı peygamberlerle mücadele edilmiş. Zekat ödemeyen kimselerle, dinden dönen kimselerle mücadele edilmiş. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmiş. Kur'an-ı Kerim toparlanıp kitap haline getirilmiş. Burada bir bilgi verecek olursak Hazreti Osman döneminde de Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak civar bölgelere gönderilmiştir arkadaşlar. Hazreti Ömer döneminde ise teşkilatlanma çalışması diyebiliriz. Yani valilik sistemi oluşturulması gibi, Beytülmal denilen devlete ait hazinenin oluşturulması gibi teşkilatlanma çalışmaları Hazreti Ömer döneminde yapılmıştır. Hazreti Ali döneminde de daha çok İslam dünyasında ayrılık hareketleri başlamıştır. Bu ayrılık hareketlerine biz ne diyebiliriz? İşte Hazreti Ayşe ile olan deve olayı hadisesi yaşanıyor. Buna da biz Cemel vakası diye isim veriyoruz. Daha sonra Sıffin Savaşı Muaviye ile yapılıyor. Müslümanların birbirleriyle olan ciddi bir savaştır. Ve bu savaş neticesinde İslam dünyasında Şiilik, Haricilik ve Sünnilik şeklinde İslam dünyasındaki en belirgin ayrılıklar yaşanıyor. Sıffin Savaşı'nda da aynı şekilde hakem olayı dediğimiz olayda bu üç olay, deve olayı, Sıffin Savaşı, hakem olayı gibi gelişmeler İslam dünyasındaki ayrılıkları geliştiren olaylardır. En ağır olanı da Emeviler dönemindeki Kerbela olayıdır.
Evet, Emeviler dönemine de şöyle başlıklar halinde göz atacak olursak, Şam valisi olan Muaviye halifeliğini ilan ediyor ve böylelikle Emeviler dönemi başlıyor. Muaviye'den sonra yerine oğlu Yezid'in geçeceği de anlaşılınca ve Yezid de geçince saltanat usulüne geçiliyor. Avrupa'ya doğru İslamiyet yayılıyor. İspanya bölgesine, Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya doğru geçiş yapılıyor. Tarık bin Ziyad var bu dönemde. Tarık bin Ziyad, Cebeli Tarık Boğazı'ndan ordularıyla birlikte Avrupa topraklarına İslamiyet götürülüyor. Arap milliyetçiliği yapmışlardır Emeviler. Onların yapmış olduğu bu Arap milliyetçiliğine mevali politikası diyoruz. Mevali politikası unutmayalım. Arap olmayan Müslümanlara ikinci sınıf insan muamelesinde bulunmuşlardır. Hatta onlardan gayrimüslimmiş gibi bir takım vergiler de almışlardır. Tabi bu şekilde Arap milliyetçiliği yapıldığı zaman ne olacak? Karşı tarafta Müslüman olup farklı bir milliyete sahip olan kimseler de kendilerince bir gruplaşmaya girecekler. Buna da biz şuubiye akımı diyoruz. Mevali politikasına karşı oluşturulmuş bir akımdır. Daha sonraki dönemlerde de Abdülmelik döneminde ilk İslam parası basılıyor. Bu da milliyetçi olduklarına bir kanıttır. Arapçayı resmi dil olarak ilan ediyor. Bu da aynı şekilde milliyetçi bir yaklaşım içerisinde olduğunun göstergesidir. İstanbul'un kuşatılması olayı gerçekleşiyor. İstanbul'u kuşatan ilk Müslüman devlet Emeviler oluyor. Tabi sonraki dönemde de İslam dünyasında ciddi ayrımlara sebep olan Kerbela olayı yaşanıyor. Abbasiler dönemine bakacak olursak Emevilere göre biraz daha uzun bir süre hakimiyet sürmüştür diyebiliriz. Aşağı yukarı 500 yıl kadar bir süre. Halife Mansur Bağdat şehrinde Abbasi soyundan da geldikleri için bu şekilde isimlendirilmişlerdir. Halife Mansur onların ilk halifeleridir. Bağdat başkent olmak üzere İslam dünyasının liderliği Abbasilere geçiyor. Avasım denilen şehirler oluşturuluyor. Bu Avasım şehri şu arkadaşlar. Türkler savaşçı özelliklerini kaybetmemeleri için Arap toplumuyla birlikte aynı bölgeye alınmıyor. Avasım denilen bölgelerde arkadaşlar, Avasım şehrinde Türkler yerleştiriliyor. Genellikle yerleştirilmesindeki amaç da zaten Türklerin askeri özelliklerinden yararlanarak sınırları güvence altına alma için yapılmıştır. Samarra'da aynı şekilde ordugah şehirleridir. Askeri üs diye de düşünebiliriz biz bunu.
Ümmetçi bir anlayış uygulamışlardır. Yani bütün Müslümanlar eşit olarak bir anlayışa sahiptir Abbasiler. Kendilerinden önceki Emeviler ise milliyetçi bir politika sergiliyorlardı. Biz buna mevali politikası diye de isimlendirebiliriz. Bunun dışında en parlak dönem Abbasilerde en parlak dönem Harun Reşit dönemidir. Bilim, kültür alanında önemli çalışmalarda bulunmuşlardır. Darül Hikme denilen bilim evi, bilgi evi şeklinde isimler de verilebilir. Eğitim merkezi yönüyle de bilim adamlarını da aynı şekilde desteklemişlerdir. Tabii daha sonraki dönemlerde de burada şey demiştik. Önemli valiliklere, komutanlıklara Türkler yerleştirildiği için Türklerin de şöyle bir özelliği vardı. Teşkilatçı bir yapıya sahiptiler. Birçok bölgeye yayılıp birçok devlet kurmuştur Türkler. Tevaif-i mülük derken de küçük parçalar halinde devletler anlamına geliyor. Abbasiler döneminde de Abbasilerin Moğol saldırıları sonucunda devlet yıkılışa doğru gidiyor. Ve şurada haritada da görüyorsunuz. Afrika'nın kuzey kesimleri, Arap Yarımadası, Orta Asya içlerine kadar ulaşmış. Anadolu'dan da Doğu Anadolu kesimleri alınmış. Akdeniz'de de bir hakimiyet söz konusu. Avrupa tarafında da Endülüs Emevileri bulunmakta aynı dönemlerde. Daha sonra da işte Abbasilerin güç kaybetmeleri sonrasında haritada, alt taraftaki haritada da gördüğünüz gibi Samanoğulları, Saffariler, Büveyhoğulları, Hamdaniler, Tolunoğulları, Aleboğulları, İdrisiler şeklinde Tevaif-i Mülük dediğimiz devletler oluşuyor. Tolunoğulları Mısır bölgesinde Fatımiler, İhşidiler gibi devletler kurulmuştur. Evet, tabi İslam döneminde, Türk İslam döneminde yetişen bazı bilim adamları var. Bu daha çok AYT sözel kısmı için geçerli. Yani sosyal 2 dediğimiz bölümde daha çok bu şekilde yazar eser eşleştirmesi de diyebiliriz. Farabi, Kitabul Musiki, İhsal Ulum şeklinde kitabı var. Gazali, İhya Ulumuddin en önemli eseridir. İbn Sina, Avrupalılar Avicenna diye isim vermişlerdir. Kitab-ı Şifa, El Kanun Fit Tıp şeklinde eserleri vardır. Taberi tarihçidir. Taberi Tarihi adlı eseri de mevcuttur. İbn Rüşd Tehafütül Tehafüt şeklinde eseri var. El İdrisi coğrafyacıdır. Kitabul Memalik ve Mesalik şeklinde eseri meşhurdur. İbnül Heysem optik biliminin kurucusudur deniliyor. Kitabul Menazir onun eseridir. Muhyiddin Arabi Fususul Hikem felsefe yönüyle, tasavvuf yönüyle yetişmiş bir kimsedir. İbn Fadlan da coğrafya, seyahatçi şeklinde diyebiliriz. İbn Fadlan Seyahatnamesi bu dönemlerde yaşamış bilginlerdir. Evet. Burada da ne demişiz? AYT Sosyal 1 ve Sosyal 2 kısmında muhtemel demişiz. İlk Müslüman Türk topluluğu Karluklar. İlk Müslüman Orta Asya Türk Devleti Karahanlılar. İlk Müslüman Avrupa Türk Devleti İtil Bulgarları diye gruplama yapmışız arkadaşlar. Burada dikkat edip not alırsak iyi olur. Evet. Haçlı Seferleri işte 1096 ile başlayıp 1206'lı yıllara kadar devam etmiş olan Haçlı Seferleri var. Özellikle 1071'den sonra Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'ya doğru yerleşmeye başlayan Türkler Anadolu'da özellikle Hristiyanlar için kutsal kabul edilen Kudüs, Filistin bölgelerinin Türk ve Müslümanların eline geçmesi sonrasında Papa'nın organize etmesiyle oluşmuştur bunlar. Kutsal yerleri Müslümanların elinden geri almak için yapılmıştır. Birinci Haçlı Seferi. Birinci Haçlı Seferi'nde Haçlılar başarılı olmuştur ama diğerlerinde başarılı olmamıştır. Birinci Haçlı Seferi ile kutsal yerler Müslümanların elinden alınmış. O bölgelerde krallıklar oluşturmuşlardır, kontluklar oluşturmuşlardır. Urfa, Mardin civarında, bunun dışında Suriye, Filistin gibi bölgeleri ele geçirmişlerdir. Haçlılar başarılı olmuştur bu bölgede. İkinci Haçlı Seferlerinde ise Haçlılar başarısız olmuş. Diğer seferlerden ayıran özelliği nedir dersek, bu sefere Avrupa'daki krallar da katılmıştır. Birinci Mesut döneminde, tabi bu dönemde Anadolu'da etkin bir devlet olan Türkiye Selçukları bulunuyor. Birinci Mesut döneminde Eskişehir civarında Dorleon Savaşı'yla Haçlılar büyük bir yenilgiye uğratılmıştır.
Üçüncü Haçlı Seferi de ise arkadaşlar Hittin Savaşı ile Selahaddin Eyyubi Haçlıları yenilgiye uğratıyor. Kudüs Müslümanların eline geçiyor. Dördüncü Haçlı Seferi ise tamamen amacının dışına çıkmış bir seferdir. Neydi bu Haçlı Seferlerin amacı? Kutsal yerleri ele geçirmek. Dini bir amaç ekonomik bir amaca yöneliyor ve dini amacın dışına çıkarak İstanbul yağmalanıyor ve Latin Krallığı kuruluyor. Tam da bu dönemde 4. Haçlı Seferi ile de ilgili İstanbul'da bulunan bazı Bizans hanedanları Trabzon'a kaçarak orada Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurmuşlardır. Evet, ilk beylikler diyebiliriz. Anadolu'da kurulmuş olan birinci beylikler diyelim arkadaşlar. Bu birinci beyliklerde genellikle Çaka Beyliği hariç Larler şeklinde isimlendirebiliriz arkadaşlar. Mesela Selçuklular, Danişmentliler, Mengücekliler, Saltuklular, Artuklular şeklinde kodlama yapabiliriz. Bunun dışında Çamsat şeklinde bir kodlama da yapabiliriz. Çaka Beyliği, Artuklular, Mengücekliler, Saltuklular, Danişmentliler şeklinde bir gruplama yapabiliriz. Bu şekilde bir kodlama da yapabiliriz arkadaşlar. Burada denizcilikle uğraşan ilk Türk beyliği Çaka Beyliği'dir. Gördüğünüz gibi hangi bölgeye yerleşmişler? Denize kıyısı olan bir bölgeye yerleşmişlerdir. Devamı bir sonraki videomuzda olacak arkadaşlar. Teşekkürler, iyi çalışmalar.